Merhaba, ben Kitap Sapiens. Bugün sizlere Yuval Noah Harari'nin yazmış olduğu Sapiens kitabından bahsedeceğim. Öncelikle yazarın tarihi doktorası olduğunu ve Kudüs İbrani Üniversitesi'nde dünya tarihi dersi vermekte olduğunu söylemek gerek. Ayrıca yazar, kitabın yayımlanacağı her ülkeye özel kitapta değişiklikler yapmıştır. Yani bir kitap düşünün ki tüm dillerin kültürüne hakim ve her kültüre göre yeniden yazılıyor. Sonrasında ise Homo sapiens ne demek bunu bir açıklamamız gerekiyor. Homo sapiens DÜŞÜNDÜĞÜNÜN ÜSTÜNE DÜŞÜNEBİLEN İNSAN demektir. Bu düşünceyi ortaya ilk René Descartes atmıştır. Günümüz modern insanı bu alt türe mensuptur ancak çoğunlukla sadece Homo sapiens olarak anılır. Yaklaşık 14 milyar yıl önce Big Bang olarak adlandırdığımız bir şeyle madde, enerji, zaman ve uzay ortaya çıktı. Evrenimizin bu temel özelliklerinin hikayesine fizik diyoruz. Bundan yaklaşık 300 bin yıl sonra madde, enerji, atom adını verdiğimiz daha karmaşık yapılar ortaya çıktı. Bunlar da zamanla birleşerek molekülleri oluşturdu. Atomların, moleküllerin ve aralarındaki etkileşimin hikayesine kimya diyoruz. Yaklaşık 4 milyar yıl önce Dünya adı verilen gezegende bazı moleküller organizma adı verilen oldukça geniş ve karmaşık yapılar oluşturdu. Organizmaların hikayesine biyoloji diyoruz. Yaklaşık 70 bin yıl önce Homo sapiens'e ait organizmalar kültür adını verdiğimiz karmaşık yapılar oluşturdular. Bunu takip eden insan kültürlerinin gelişimine ise tarih diyoruz. Tarihin akışını 3 önemli devrim şekillendirdi. Yaklaşık 70 bin yıl önce başlayan bilişsel devrim, 12 bin yıl önce bunu hızlandıran tarım devrimi ve yalnızca 500 yıl önce başlayan tarihi sona erdirip bambaşka bir şeyi başlatabilecek bilimsel devrim. Bu kitap, bu üç devrimin tüm dünyadaki canlıları nasıl etkilediğini anlatıyor. Bugüne kadar Homo sapiens'in yaklaşık 200 bin yıl önce Doğu Afrika'da ortaya çıktığı ve buradan yayıldığı düşünülüyordu. Hatta burada bulunan kalıntılardan yola çıkan araştırmacılar sapienslerin Neandertallerden evrimleştiğini düşünüyorlardı. Yapılan son araştırmalarda ise Homo sapiens'in kökeninin daha eskiye dayandığı ortaya çıktı. Üstelik fosiller Doğu Afrika'da değil, Kuzey Afrika'da bulundu. Günümüzde de hala araştırmalar devam etmektedir. Kitabın biz insanoğlunun evrimiyle başlayıp yüzyıllar içinde bilimin de etkileriyle insanın nasıl değiştiğini vurguluyor aslında. Kitabı okurken imparatorluklar, devletler, çok tanrılı ve tek tanrılı dönemler, yani din, tarih, para, teknoloji, bilim gibi pek çok alandan kesitler göreceksiniz.
Aslında yazar büyük ve karmaşık olan bu hikayeyi bizlere gayet sürükleyici bir dille anlatmış. Okurken merak edip, düşünüp kafanızda o dönemleri hayal ederken buluyorsunuz kendinizi. Tabii sonra da kafanızda bir sürü soru birikiyor. Yazarla kimi zaman fikirlerimiz çatışsa da güzel ve gayet anlaşılır bir dil ve örneklerle kitabı süslediği için okunması gereken kitaplardan biridir Sapiens. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.